Gel.
Gel hadi.
Nisa.
Nasılsın Meltem Hanım?
İyi ne olsun, koşuşturma.
Sana diyor bak abi, hani anne? Şşş.
Göster anneyi.
Hani?
<laughs>
Ben halen daha mesela dokunmatik telefonu hiç kullanamıyorum. Yani bilmiyorum nereden açıldığını.
Seviyorlar. Biz de gittik İzmir'e. Bu annesine gitti. Annesi biraz rahatsız da ameliyat olacak gözü.
De dedim. Siz bir sefer gene dedim böyle bir şey yaptınız dedim. Ama maalesef dedim.
Ya o ne dersin bu işe?
Ha.
Bir birisi yardım için aradı. Ulaştı mı size daha sonra?
Yok, Ankara'dan
Bunu da
Gel anneciğim gel.
Konuştuk
Gel.
çağırıyor hadi.
yani kendisiyle.
Gel annem gel. Gel.
Mutlaka gelecek.
İnşallah.
İnşallah Meltem.
Bak bak.
Tamam anne yesin yesin. Çıkarırız üzerine, ne yapalım? Anneciğim ver. Ver atayım düş ver.
Ver bana ver, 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 ver.
Ver anneciğim ver. Dur anne dur. Bunu niye aldın? Dur anne. Alayım sana da geleyim. Sileyim mi anneciğim? Gel ağzını sileyim anne. Tamam. Bak ağzını sileyim canım benim. Hadi anneciğim benim. Gel. Annem gel bana. Gel omuzuma gel. Gel çıkalım sen gel. Çık omuzuma çık çık çık. Hoppa annem annem. Hoppa bak abiler gelmiş, ablalar gelmiş seni çekmeye. Bak anneciğim dur.
Gerek yok anne. Şey icabı olarak giydirip çıkarız.
Dur anneciğim. Dur yavrum dur. Gel Nisa gel. Hadi. Gel yeleğini çıkarayım gel. Bana döner misin bana bana bak. Hadi yavrum bana bak. Dur. Dur anneciğim. Dur annem. Hadi. Çıkar. Çıkar yeleğini. Çıkar. Hı. Şunu giyin. Hadi. Giy montunu. Montunu giyiniyorsun. Gidiyoruz ablalarla.
Annene git, annene.
Giy. Kolunu sok. Sok kolunu. Giy. Hadi anneciğim. Ha. Öbürünü de giy. Hadi aşkım. Aferin. Gel fermuarını da çekeyim. Dön bana. Dön bana aşkım. Hadi. Dön anneciğim.
Bakıyor ki acaba ne diyor şu anda içim parlayan.
Biraz heyecandan. Heh. Al elini anneciğim. Artık fermuar çekiyorum hadi. Hadi annem. Al elini. Heh. Otur çoraplarını da giydireyim sana. Biraz da devletimizden de bunu rica ediyorum. Özürlü aile olarak bizim bakıcı paramızın yardımcı olmamız ihtiyacımız var yani. Kiradayız. Allah'ımıza şükür olsun. Aç durmuyoruz, açıkta durmuyoruz ama yardımcıya ihtiyacımız var.
Şöyle hani bakım yönünden dolayı mesela ben kendim ayaklarım yok.
Nasıl büyüteceğiz, düşürürüz, şey yaparız. İnan korkuyla büyütüyoruz onu yani.
E, eşim de sen gene aynı kollarından engelli olduğu için Hani nasıl bakacağız? Tamam, bazı şeyleri de bir takım şeyleri hepimiz beraber ortaklaşa bilmediklerimizi gene ne kadar olsa bayan her şeyde daha çok bilir her şeyini.
Nisa gel.
Ama yardımcı olacağım. Yedirmesinde, giydirmesinde. Kısacası şöyle söyleyeyim. Sen benim ayaklarım, ben senin kollarınım dedim.
Ama bizim yardımcıya ihtiyacımız var canım.
Çocuğun yani diğer ki haricinde bez parası olsun, işte ve de mamasına olsun, yiyeceklerine olsun, evin yiyeceğine olsun.
İnan.
Bunları hepsini yetişmiyor.
Zaten giyecek çok alan oluyor ona, alan olmazsa.
Yetişmediği için de e, bazen geliyor yani gerçekten bunu samimi olarak söylüyorum.
<laughs> Gel annem hadi.
Bazen çocuğun bezlerini mesela teyzesi alıyor. Bazen komşular yani yardım ediyor. Bizim şu anda mesela biz kiradayız, yetiştiremiyoruz bir şey. İlla ki başımıza sokacak bir ev. Bu bize bir şart bir kere. Artı e, bir çocuğumuz
Böyle iş adamlarımız var. Durumu iyi insanlar var. Yani yardım etseler bize ne olur?
hani e, şimdi e, bir çocuğumuz var. Bu çocuğumuzdan dolayı illa ki bunun geleceğini yani bizim için her şeyden önemlisi bunun geleceğini hazırlamak, okutabilmek.
Geleceği önemli ablacığım.
E, okutmak için de maddi imkan olması gerekiyor. İşim yok. Çalışabilmem için yani bir masa, masa başı yanında olsa iletişimden dolayı mesela danışmanlık gibi herhangi bir iş, yani büyüklerimizden benim tek isteğim bu. Bir iş imkanım sadece nedir? Akşamleyin evime gelirken, işten çıkıp da evime gelirken ya bir tane çikolata da olsa dahi bir tane ekmek alıp da evime dönebiliyorsam ne mutlu bana diyorum yani.
Lütfen bu veriliyorsa bizim gibi insanlara da verilmesini isterim. Ben o kadar güçlük çekiyorum ki canım. Ben kızımı inan yıkayamıyorum. Yıkayamıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Düşer kayar diye babası da kız çocuğu diye yıkayamıyor. Biri gelip diyecek yıkayacak, inan saçını toplayamıyorum. Ya Allah'ımıza şükür olsun. Allah bu günümüzü aratmasın ama çok güçlük çektiğimiz yanlarımız var. Yani yaptığım şeyler de var ama şimdi bu saatten sonra daha yapamıyorum. İnan yapam, çok rahatsızlanıyorum.
Gıdamı ya market olsun veya da zenginler olsun. Bakın ev bile kaloriferli. Yedi torba kömürü ben, benden istiyor burası. Kira.
Dur anneciğim ya. Ayağını çıkar, çıkar ayağını. Çıkar, giy, hadi. Hadi aşkım, giy. Heh. Giydin mi? Aferin. Tamam. Şunu da giy. Hadi.
Sen telefonunu aldın mı?
Tamam.
Nisa.
Nisa bay bay yap abilere, bay bay.
Hadi.
Hadi öp abileri, bay bay yap, bay bay. Hadi hadi. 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 Hadi yürü. Yürü aşkım, yürü. Yürü. Efendim. Yürü. Yürü kızım, yürü. Yürü anne, yürü. Bak baba. Gitme sakın, gitme karşıya Nisa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.